Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere muhteşem bir tarifim var. İnanın favoriniz olacak ve sürekli denemek isteyeceksiniz. Yiyen herkes de eminim tarifini soracak. Çünkü inanılmaz lezzetli oluyor. Kat kat, çıtır çıtır. Börek mi desem, poğaça mı desem bilemiyorum ama muhteşem bir lezzet, mutlaka deneyin diyorum. Ve tarifimizin yapım aşamasına geçelim. Yoğurma kabımızın içerisine 1 yemek kaşığı instant maya ekliyoruz. Instant maya yerine yarım paket yaş maya kullansanız da olur. 1 çay bardağı ılık su, 1 çay bardağı ılık süt, 1 yemek kaşığı şeker ekleyip şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. Ardından 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1 çay bardağı yoğurt ekliyorum. 2 adet yumurtanın beyazını ekledim. Ve şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Ardından bir tepeleme tatlı kaşığı da tuz ilavesi yapacağım. Tuzunu da ekledim. Ve yavaş yavaş ununu ekleyerek yoğurmaya başlıyorum. Bu arada 1 yemek kaşığı daha şeker ekledim. Toplamda 2 yemek kaşığı şeker kullanmış oldum. Eğer ki daha tatlı bir poğaça börek lezzetini seviyorsanız 1-2 yemek kaşığı daha ilave edebilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş un ekleyerek hamurumu yoğuruyorum. Malzeme listesini açıklamalar kısmına ayrıntılı olarak her zamanki gibi yazdım. Oradan da bakabilirsiniz. Toplamda ben 8 su bardağı un kullandım. Sıvıları koymuş olduğum çay bardağı 125 milimdi. Su bardağı da 200 milimlik su bardağı. Yoğurdun sululuk oranı, yumurtanın büyüklüğü küçüklüğü artı unun kalitesi arkadaşlar un miktarını en az bir bardak etkiler. O yüzden lütfen kontrollü olun. Size hamurun olması gerektiği kıvamı göstereceğim. Hamur toparlanana kadar şöyle güzelce yoğuruyorum ama hala böyle bakın elime yapışıyor. Ama hala bu yapışıyor diye elime hamura un ilavesi yapmayacağım. Elimi temizledim, geldim, kuruladım ve 1-2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ döküyorum ve hamuru bu şekilde toparlıyorum.
Hamuru güzelce toparlıyoruz. Hamur elimizi bırakana kadar. Bakın çok güzel bir kıvamda hamur oldu. Fazla un eklemeyin. Bu şekilde yağ ile toparlayın. Mayalı hamur ama mayalanma işlemini yapmayacağız. Direkt yapım aşamasına geçiyoruz. Hazırlamış olduğum bu hamuru 4 eşit bezeye bölüyorum. İlk etapta 2 bezeyi kullanacağız. Diğer 2 bezenin üzerine bir streç film veya poşet ile örtmeyi unutmayın. Tezgahı biraz unluyorum ve ilk bezemi açıyorum. Bir merdane yardımıyla da açabilirsiniz. Böyle çok büyük bir yufka açmayacağız. Yani daha önce hiç yufka açmayanlar dahi açabilir. Sorun değil. Merdane ile açmalarını tavsiye ederim eğer daha önce bir yufka açmadıysanız. Gerektikçe undan yardım alabilirsiniz. Açabildiğimiz kadar hamuru açıyoruz. Kare şekilde açarsanız daha iyi olur. Kare veya dikdörtgen. Açmış olduğum hamuru tezgahın üzerine bir kenara koyuyorum veya bir masanın üzerine koyun. Ama mutlaka tabanını unlayın ki yapışmasın. İkinci bezemi açıyorum. Bunu da düzgünce açtım. 125 gram tereyağı kullanacağım aralarına sürmek için. Tereyağı sevmiyorsanız margarin kullansanız da olur. 125 gram tereyağının dörtte birini bu kata sürüyorum. Yumuşacık olduğu için rahat bir şekilde elle sürüyorum. Eritseniz de olur ama sarıp kaldıracağımız için böyle şekil verirken vesaire zor olabiliyor. O yüzden sıcaklığında olursa çok daha güzel oluyor. Dörtte birini bu kata sürdüm. Şimdi ikinci yufka üzerine sereceğim.
Bu yüzeyine de tereyağı süreceğim. Yüzeyine sürüyorum. Ve veya kare form olması için kenarlarını keskinleştiriyorum. Daha düzgün sarabilmek için çekiştirebildiğiniz kadar düzeltin ve bu şekilde sarın. Bir servis tabağına alacağım ve buzluğa kaldıracağım. 10 dakika kadar buzlukta dinlenmesi yeterli. Bu sırada içerisindeki yağ daha da bir katılaşmış olacak. Yapmış olduğumuz poğaçalara kıyırlığı ve yardımcı olmuş olacak. O yüzden mutlaka 10 dakika buzlukta dinlendiriyoruz. Hemen ikinci kısmı da yapmaya başladım. Diğer iki bezeyi de yapmaya başladım. Bunu farklı yapacağım. Yine aynı şekilde saracağım ve buzluğa kaldıracağım. Ama farklı bir şekil vereceğim. Yani poğaçamız veya işte börek mi dersiniz? Yani bu kadar açtık. Börek mi denir, poğaça mı denir? Yapacağız. İki farklı çeşit olmuş olacak. Aynı şekilde sarıyorum. Bir tabağı unutmayın lütfen. Şimdi ilk koymuş olduğum tabağa çıkartıyorum. Hamur hala yumuşak, yani böyle donmuyor. 10 dakika içerisinde sadece içerisindeki yağ donmuş oluyor. İstediğiniz büyüklük kestim. Normalde ikişer iki parmak kalınlığında kesseniz de olur ama yaklaşık benimki 3-4 parmak kalınlığında oldu. Kestik, sonra da bu şekilde uçlarını birleştiriyoruz ve top yapıp kenara alıyoruz. Altlarını unlamayın ki yapışmasın. Özellikle mutfak sıcaksa yapışma riski olabiliyor. Şimdi hepsini bu şekilde hazırladım. Ben söylemiş olduğum gibi daha büyük yaptım. Daha minik şekilde de yapabilirsiniz. Oklava veya elinizle açın. Ben peynir kullanacağım. İstediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Peyniri kapatıyorum ve elimle bastırarak pastane poğaçası şeklini veriyorum bu şekilde.
Evet, hepsini bu şekilde daha göstereyim. Üzerini kapatıyorum. 10 dakika bu şekilde bekletiyorum. Fırınımı ısınmaya bıraktım. Şimdi ikinci hamuru çıkartıyorum. Bunu yapana kadar 10 dakika geçmiş olacak. Bunu biraz daha küçük bezelere bölüyorum. Aynı şekilde uçlarını birleştirip top yapıyorum. Kenara alıyorum. Bunu üçgen şekilde kapatacağım. Öncelikle elimle şöyle ortasına iç harcı koyup önce böyle A çizgisi yapar gibi birleştiriyorum ve üçgen formunu veriyorum. Evet, bunların da üzerini kapatacağım. Tepsimi artık üzerine yumurta sarısı sürüp fırına atabilirim. 2 adet yumurta sarısı var. Üzerine bir pekmez ilavesi yapıyorum. Eklemek zorunda değilsiniz pekmezi. Ben daha güzel kızarmaları için ekledim. Yumurta sarısı fırına göndereceğim. Fırına koyar koymaz tepsimizi derecesini 180 dereceye çıkartacağız ve 180 derecede altı üstü güzelce kızarana kadar pişmeye bırakacağız. Çıktı. Bunlar da tepsi mayası olmuş oldu. Üzerine şöyle güzelce yumurta sarısı ile sürüyorum yumurta sarılarını ve ısınmış olan fırına gönderiyorum. Şimdi tepsimizin dokusunu göstereceğim poğaçalarımızın. Çıtır çıtır, kat kat, tel tel ayrılan bir poğaça oldu. Bakar mısınız? Muhteşem. Tadı da bir o kadar lezzetli. Birazcık sizi uğraştırıyor gibi görünse de inanın değer. Eğer sizin için iki tepsi çok fazlaysa tepsinin bir tanesini güzelce buzdolabı paketine kaldırıp buzluğa atabilirsiniz. Dilediğiniz zaman çıkartın, ısıtın ve tüketin.
Bu da ikinci tepsim. Bunun da dokusunu göstermek istiyorum. Pamuk gibi fazla mayalandığı için, tepsi mayası daha fazla mayalandığı için diğeri gibi böyle pamuk gibi kat kat muhteşem bir poğaça oldu. Tel tel ayrılan. Denersiniz. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.